Cümleten selamun aleyküm ve rahmetullah. Tarsus'tan e, abilerimiz misafirimiz oldu. Kusura bakmayın böyle ayaküstü de bir e, şey yapıyoruz ama e, kargolardır vesairedir. İşte matbaadan da baskıları yeni aldık. E, şimdi uğurlu bir kuşu getirmişler. İlaçlarını aldılar. Şimdi abi de yıllardır bizi takip ediyormuş. İsim soy isim neydi abi?
Ali Çetin.
Ali Çetin abi de Tarsus'ta köyde besliyormuş.
Tarsus'ta köyde besliyoruz. Ee,
İşte kendisi anlatsın ne gibi durumlar olmuş, neler yaşamış.
şimdi kuşlarda genelde e, salmonella e, ağırlıklı hastalıklar var. Balgam. Biz Formula beşi kullandık. Gerçekten faydasını gördük. Yavrularda çok büyük etkilerini gördük yani. Ee, doğal olduğu için e, Tarsus'tan e, buraya gelip ilaç alıp kullanıyoruz yani.
Allah razı olsun. Allah eksikliğinizi göstermesin.
Sağ ol.
Adana'dan ilaç almış. İsimleri mevzu bahis değil.
Evet.
Hani diyor aldım diyor, direkt çöpe attım. Kuşlarım daha kötü oldu diyor.
Boş yani. Evet, evet, boş yani.
Şimdi Formula beşi sadece cülüklerinde de kullanmışsın, ekelerinde de kullanmışsın.
Ekelere de kullandık, evet.
Yani en ağır kuşta bile birinci günde hemen etkisini gösterdi değil mi abicim?
Faydasını, evet, faydasını gördük.
Ha bu videoyu niye çekiyoruz?
Gerçekten.
Biz ispatlama derdinde değiliz ama emekçi abi kardeşler zarar ziyan görmesin. Hani Formula beş dediğimizde bir yirmi beş T L'lik bir ilaç.
Evet.
Hani bir günde etki eden bir ilaç da hani bunu herkesin kullanması gerekiyor.
Evet.
Çünkü insanlar artık ne yapacağını şaşırmış. Çok antibiyotikler var.
Evet.
Herkes bir profesyonel kesiliyor. Biz emekçi olarak ben kendi şahsıma söylüyorum. Ben tecrübesini ettiğim, emek ettiğim ilaçları öneriyorum ve her zaman da ilaç abiye satmıyorum. Belki bu kaçıncı, ikinci alışındır.
Evet, evet, aynen.
Yani kaç sene oldu abi takip ediyor? dört senedir.
Evet.
Mesela bu dört sene zarfında işte acılı şalgamı, sütü kullanaraktan, eczane ve vitaminlerini kullanaraktan yani dört sene içerisinde bakın ben ilaç satan olarak söylüyorum.
Evet. Doğal. Evet, doğal.
dört sene içerisinde ikinci kez ilaç almış. Ben demiyorum ki ne habire birden ilaç alın vesaire edin diye.
Evet.
Ama e, Ali abinin eklemek istediği e, bir şey varsa da eklesin. Sonra e, yine kamerayı abiye çevireceğim.
Valla biz bu ilaçlardan memnunuz yani. Ee, gerçekten faydasını gördük yani. Gerçekten faydasını gördük. Faydasını görmesek zaten Tarsus'tan kalkıp buraya gelmeyiz yani.
Ayaklarınıza sağlık abi.
Sen de sağ olasın.
Vallahi ben de bu camiada, kuşçu camiasında ben yeniyim.
Önce isim soy isim, isim soy isim.
Cumali Aksoy.
Cumali Aksoy abi.
Tarsus'tan Yunusoğlu köyünden geliyorum.
Hoş geldin abi.
Bu kadar veterinerden ilaç aldık, şey yaptık, hiçbirinden bir etki görmedik.
Evet.
Ama kuşlarımızda çoğunlukla hep ishal. İlaç veriyoruz veriyoruz, antibiyotik hiçbir şey yok. Ama sizden Allah razı olsun.
Amin cümlemizde.
Sumak, acılı şalgam verdik vereli.
Maşallah.
Kuşlarımız maşallah canlı. Ne kadar balgamlı şey de olsa çok hareketli, çok etkili bir şey.
Maşallah.
Sizlerden Allah razı olsun hocam.
Amin. Amin cümlemize.
Sizi tanıdığımızdan memnunuz.
Yani şimdi o kadar da ilaç kullanılıyor, ishaller kesilmiyor.
A- aynen.
Yani düzelmiyor. Bakın doğal kürle, sumakla, şalgamla kestiğini birebir besleyici, emekçi abimizden e, dinliyoruz.
Evet.
Yani bunlar olan şeyler, yaşanılan şeyler.
Evet.
Bunları göz önüne seriyoruz ki ne? Hani boşuna vitaminlere, boşuna antibiyotiklere de e, paralar verilmesin.
Aynen. Aynen.
Hem kesenize.
Ya herkes ilaç satmak için satıyor.
Aynen. Bir de abicim.
Yani bu hastalığım var, şudur budur değil. Adamdır hiç denenmemiş bir ilacı veriyor, alın diyor bunu deneyin.
Aynen.
Ama hiçbir faydası yok. Adamdır ben paramı bilirim. Ama sizde o yok.
Aynen öyle.
Doğal her şeyden ilacı hangisi kuşa iyi geliyorsa onu verin, kullanın.
Aynen öyle. Aynen.
Allah razı olsun, harbiden de çok güzel.
Aynen öyle. Amin cümlemizde.
Memnunuz yani.
Bir de bu e, kuşta misal bu şey yapmış dışkılarını da gösterelim abiler. E, ben dedim abi ne kullandın? Yani bu dışkılar hepsi böyle boncuk boncuk e, sağlıklı güvercin dışkısı. Kendisi ne kullandığını, ne karışım yaptığını açıklasın.
Evet, sizin vallahi hocam dörtlü bir karışımınız internette gördük, sizden de aldık.
Evet.
Çok memnunuz yani, kuşlarımız şu an hareketli.
Maşallah. Yani burada bir e, sürçülisan oldu, onu açıklayayım. Ben şimdi dörtlü karışımı e, satmadım arkadaşlar. Evet. Onu he, veterinerden ben önerdim işte, dedim işte Dekros serum, e, işte Evit, ondan sonra Dedo, e, Dodex, Redox C, e, Evigen vitamini karıştırdı.
Biz kendimiz aldık. Aynen, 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 aynen. Tabi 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 tabi. Aynen. Aynen.
Bu karışımı sularına kullandı.
Aynen hocam.
Yani kaç gün kullandın abi?
Beş gün kullandım hocam. Ama ikinci günde faydasını göstermeye başladı.
Maşallah beş günde.
Yani beş gün kullandım da.
Maşallah.
Değişiklik he.
Ama ikinci günde kuşlarda faydası oldu yani. O kendini belli etti.
Maşallah. Maşallah.
Ama şimdi çok şükür sizden Allah razı olsun, memnunuz.
Amin. Amin cümlemize.
İnşallah her zaman dost arkadaş kalırız.
Öyle öyle.
Diğer arkadaşlarımıza da, kuşçu camiasına da sizleri öneriyoruz. Herkes de sizden alsın.
Ben ben de yeni abonenizim hocam.
Her şey doğal.
He, aynen.
<laughs>
Şimdi bu YouTube kanalında da şöyle bir şey var abi kardeşler. Yanlış bir anlaşılma oluyor. Hani sanki e, YouTube'da abone olunca bir ücret alınıyor veyahut da ben para alıyormuşum gibi bir, bir şey algı oluşuyor.
Evet.
Bana soranlar oluyor. Hocam ücret mi alıyorsun da YouTube'da işte yönlendiriyorsun?
Evet.
Abi kardeşler YouTube'da e, engelleme yok. Engellenmiyorsun.
Evet.
Facebook'ta dört tane profilim var. Bu dört tanesinin birisi kapandı. Ve üç tanesi de otuz gün boyunca yorum ve beğeni yapılamıyor ve paylaşım yapılamıyor. Yani sen bir yorum yazıyorsun, hocam buna ne yapabileyim?
Evet.
Ben ona cevap veremiyorum. Ve engellenme sebebim daha deminki bahsetmiş olduğun hani piyasa değeri dört yüz T L olan ama eczaneden elliye mi yapmıştın karışımı?
Aynen. yetmiş liraya mal oldu hocam.
Yani yetmiş liraya mal oldu.
Aynen aynen evet.
Bak yetmiş liraya bir mal olan bir vitamini adam kendi imkanlarıyla e, piyasa değeri dört yüz T L olan bir vitamini hazırlamış.
Tabii canım, kuşlarımızın hayatını kurtardık. Evet.
Sonuçta da memnun olduğunu dile getiriyor. Ben satmıyorum bunları sonuç itibariyle.
Tabii tabii tabii.
E, bu YouTube kanalımıza abone olup oradan takibini yaparsanız en azından bu bilgilendirmeleri sizler de hava geçişlerine göre, nem basınç oranlarına göre uygulayıp e, rahatsızlık olmadan, bir sıkıntı yaşanmadan e, Allah'ın izniyle tedavileri, zaten tedavi nedir? E, hastalık gelmeden yapılan, önlem olan, yani bağışıklık sistemi.
Evet.
Bir de şu hayvanın göğüs kemiklerini göstereceğim bugün. Hani şeyde bahsetmiştim ya abi kardeşler. Bir sen tutabilirsen abi.
Ali abi şunu tutuver desin.
Şimdi canlı canlı göstereyim. Şimdi bu hayvanda e, bu kadar erime olan bir hayvanda gidin göğüs kemiğine bakın arkadaşlar, böyle mosmor olur. Bakın o e, vitamin dekstrozu, işte diğer o dörtlü beşli karışımı yaptı ya vitamini.
Evet.
Görüyor musunuz nasıl pembeleşmiş hayvanın göğüs eti.
Evet.
Bu yarın bir gün kilo almaya da başlar.
Sağlık, sağlıklı bir kuşun göğsü gibi.
Kilo alma.
Yani sağlıklı kuş gibi. Şu
Yani bunu
Evet.
an bu kuşun e, kanadına e, ben normalde hani vicdansız bir insan olsam, ben uğur kalemim var misal.
Evet.
Derim ki ne abi şu fiyat veririm, buraya kadar gelmişsiniz, satarım yani.
Aynen.
Ama dedim ki ne abi dedim, bu çok fazla yayılmış.
Evet.
Bunun her tarafını sarmış. Şimdi ben buna sürersem bunun damarı var oraya giden. O damarı çürütür o Uğur. Dedim mi demedim mi?
Dediniz evet canım.
Yani sonuç itibariyle ben satıcı olsam bunu der miyim?
Evet. Aynen.
Yani derim ki ne süreyim, paramı alayım, kuşa ne olursa olsun.
Aynen, git ne yaparsan yap. Aynen öyle.
Yani ama ben dedim ki ne yirmi gün boyunca buna e, beklazon kremi süreceksin abi.
Evet.
O, o bölgeyi ıslatıp nemlendirip tüyünü yolacaksın.
Evet.
O beklazon kremi süreceksin.
yirmi saniye gibi.
Ardına da ardına da e, işte gentamisini vuracaksın.
Dirseğiniz.
Evet.
Ben yine burada da söylüyorum, videodan da izleyebilirsin diye.
Evet.
Gentamisini vuracaksın beş gün boyunca.
Evet.
sıfır iki sıfır beşe kadar vurabilirsin. Buna sıfır beş olarak ayarla.
Evet.
Birer cc yay bütün bölgeye. Hiçbir zararı olmaz.
Evet.
Aksine faydası olur. Hem kurumasına da iyi gelir. Ve e, salmocan karışımımızı verdik. İşte yumurtlamasını istiyor.
Evet.
Abi diyor e, bu kuşum diyor.
Damızlığımız bu kuşumuz, yani değerli bir kuşumuz.
Yani değerli bir kuşumuz diyor.
Ama bunun işte yumurtlamasını istiyoruz.
Aynen, bir de e, benim uğurlu olarak elimde olan veyahut da çevremde benim sürekli karışımlarımı kullanan abi kardeşler de uğurlu olmasına rağmen sürekli yumurtluyor kuşları.
Evet. Evet.
İşte bakım var. Şu an senin yaptığın şu adım bile, yani bu hayvana göz kapaklarına baktığım zaman takip edilemiyor.
Evet.
Hayvanın dışkıları zaten düzgün, sağlıklı kuş gibi.
Evet.
Zaten şalgamı kullandıktan sonra falan, ki bu kuş salmonelladan kaynaklı olan bir şey ama hiç salmonellanın belirtisinin dışkında harfi bile yok.
Aynı şalgam dörtlü karmamızı kullanıyoruz. Evet.
Yani ben de abileri fazla tutmak istemiyorum. Bu arada abiyi de tanıyalım. İsim soy isim.
Benim adım Ali Kılıç.
Ali Kılıç abi.
Ee, yanlış diline sağlık babacığım.
Ayağına sağlık abicim. Aynen. Dayıcım buraya kadar zahmet etmiş. İnşallah başka bir gün vaktinizin bol vaktinizin olduğu sürede misafir etmek isteriz sizleri de.
İnşallah. Kısmet olursa. Evet. İnşallah hocam. İnşallah hocam. Allah işini gücünü rast getirsin.
Tekrardan ayaklarınıza da sağlık diyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun hocam.
Diline sağlık hocam.
Aynen. Cümleten esselamu aleyküm ve
Allah'a emanet.
Aleyküm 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 selam ve rahmetullah.
rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyoruz. Allah'a emanet olun.